Şimdi bir marka ödül töreni yapıldı.
Peki canım.
Türkiye Lider Marka Ödül Töreni. Geceye gelenler çok önemli isimlerdi. Az önce bahsettiğimiz isimlerden biri Ebru Şahin'di. Ödül aldı demiştin, evet. Vildan Atasever, Murat Kekilli, Sarp Apak, Furkan Palalı. O, bu, bu, bu derken sahne öncesinde de Hande Yener yeni bir polemiğe damgasını vurdu sevgili seyirciler. Rap ve pop müzik, biliyorsunuz son dönemin en çok tartışılan konuları. Bakıyoruz neler yaşandı.
Tabii gençlerin
Evet.
Güzel bir gece.
onlara olması iyi bir şey. Ama ben arada bir tek Vildan Atasever'i anlamadım.
Güzel bir gece, evet.
O ne oynadı da en son en iyi kadın oyuncu ödülünü alıyor?
Yani o da galiba hani böyle şey gibi düşün. Şu an oynadığı bir şey değil de hani onur ödülü
Bir şey yok ama genel olarak iyi bir oyuncu
Genel olarak.
gibi bir şey herhalde.
gibi.
Yani genel olarak biliyorsun Altın Portakalı da var çünkü Vildan Atasever'in.
Kendini harcamış bir oyuncu diye düşünüyorum. Yani İsmail Hacıoğlu'ndan sonra toparlayamadı.
Çok çok iyi bir oyuncuydu ama çok uzun süredir bir sürü projede görmüyoruz yani.
Çok enteresan, evet doğru.
Enteresan. Çok naif de bir hali vardır onun, böyle hani ufak tefek, naif, şirin. Hani bir sürü rol için de uygun anlamında söylüyorum. Öyle hani zor bir tipi de yok.
Ebru Şahin favorim.
Bazı tipler zor.
Ebru Şahin favorim. Çok şeker.
Ağzı gözü güzel, evet.
Evet evet, çok şeker. Mutluluk veren bir kız insana yani. Pozitif. Güzel gülen, güzel bakan. Pozitif. Hande Yener ne olmuş? Hande Yener'in sahnedeki kostümü de çok iyiydi.
Hande ne?
Hande Yener az önce de gördük, sahne aldı gecede.
Mayo giymiş.
Sahne öncesinde az önce de söylemiştim. Pop ve rap polemiğine yeni bir boyut getirdi bakalım.
Reynmen'in size açtığı 1 TL'lik dava var bu tıklanmalarla ilgili. Yani böyle kıyı alır gibi 1 TL.
Ben Fero. Aşkım Ben Fero. Yani yılın lütfen yılın müzik adamı Ben Fero. Üstüne konuşmaya gerek duymuyorum.
Ben onu yıllardır söylüyorum farklı şeyler yapalım diye. Bir dönem ben yaptım farklı şeyler. Onun dışında farklılık olmadı müzikte.
Hande Yener, Berkay ve Demet Akalın'a neden sataştı?
<laughs> Ezel. Hiç değişmedi. Hep aynı ritimler, hep aynı tarz şarkılar, aynı sözler. O hikayeleri de yeni nesil sevmiyor. Ben onu yıllardır söylüyorum farklı şeyler yapalım diye. Bir dönem ben yaptım farklı şeyler. Onun dışında farklılık olmadı müzikte. Çok aynı tarza gidildi. O da tabii ki insanları sıktı. Yeni nesil zaten hiç o eski tarz pop'tan hoşlanmıyor. Yok, gerçektir. Yani çünkü sosyal medyada çok tıklanan, merak edilen biri zaten uzun zamandır. Yani diyaloglarıyla da, sadece müzikle değil. O yüzden normal olabilir. Yani o kadar milyonların tıklanması da zaten bir oran değil. En çok kim konser yapıyor? En çok kim işe gidiyor? Buna bakmak lazım. Hani bir de oradaki milyonlar tıklanıyor mesela, evde oturuyor. O da mantıksız. O yüzden oradaki rakamlar konserlere yansımıyor. Ona bir dikkat etmek lazım. Bu biraz yani Amerika'da olan durumların hani şimdi bir dejavusu. Yani orada olan her şey burada da sonradan oluyor ya. Tabii orada vardı bunlar. Yıllar önce zaten böyle başladı. Burada da doğal olarak ister istemez oyunun kuralı bu.
Hande Yener'den ters köşe. Ben Fero mu Yoksa Reynmen mi?
<laughs> Ezel, Ezel.
O topa hiç girmemiş anladığım kadarıyla.
Yani.
Esel.
Ama gülmüş artık yani. Hani yeter artık, fenalık geldi gibi değil mi? Bu konu uzadıkça uzuyor.
Şimdi aslında bir sürü yere de laf gelmiş.
Fena.
Çünkü diyor ki zaten böyle bir şey olacağı belliydi uzun süredir popta. Hani klasik popu artık kimse istemiyor.
Evet.
Doğru.
Benim yaptığım gibi diyor, orada kendi şeyini ön plana koyuyor. Hani biraz o elektronik müziğe geçti.
Evet, erken keşfedenlerden biridir, doğru.
Hani ben diyor bir değişikliğe gitmiştim.
Doğru.
İşte o değişiklik gibi bir şeylerle popu desteklemek lazımdı. Desteklemediğimiz için de bugün rap onun yerini işte aldı diyor.
Hmm.
Haklı.
Halbuki Demet Akalın da biliyorsunuz asla popun tahtını sallayamaz rap demişti. Şimdi burada ikisi biraz farklı düşünüyor. Bir de biliyorsunuz Reynmen'le davalık Demet Akalın.
1 TL.
1 TL'lik de olsa bir dava söz konusu. Ama tıklanmaların da doğru olabileceğini, her ne kadar bunun gösterge olmasa da doğru olabileceğini söylüyor Hande Yener.
Evet ama Demet Akalın'ın biliyorsunuz hep iyi şarkılar seçiyor olması ve onun yaptığı her albümde şarkılarının çok dinlenmesi, çok çalınması, çok fazla işe gidiyor olması, şarkılarının daha internete düştüğü anda biliniyor olması, Demet Akalın orada pop sallanmaz demek de aslında kendine göre haklı değil mi?
Ne diyorsun?
Çünkü Demet Akalın tahtı hiç sallanmıyor. Her şarkıyı bir daha iyisini seçiyor. 4 ay önce bir şarkı yapıyor, 4 ay sonra bomba. Ondan sonra daha dublesini katıyor üst üste. Yani onun şarkılarını hep seviyoruz ama...
Tarkan için de geçerli. Kenan Doğulu için de geçerli.
Kesinlikle yani Hande Yener'den de Reynmen'e bir destek gelmiş. Yani o da iyi. O tıklanmalarla ilgili biz de aynı şeyi söylüyoruz zaten.
O
Bir parametre
Diyoruz ki
tıklanma bir açığa kavuşsa hepimiz rahat edeceğiz
değil.
olabilir diyor. Bakın biz o gün
gerçekten.
YouTube'dan açıklama bekliyorum.
ne dedik? Olabilir dedik. Çünkü bu kadar takipçisi olan ve bu kadar fanı olan bir adam gerçekten bu kadar dinlenmiş olabilir dedik ama parantez açıyoruz. Biz bunun teknik sistemini bilmiyoruz.
Bizim söylediğimize geldi. Ben de geçen gün sen dedin ya Ben Fero'nun arkasında Demet Akalın var. Reynmen yalnız diye. Bak aynı şeyi şey de söylemiş şimdi, Hande Yener de söylemiş.
Evet.
Diyor ki siz sadece diyor Reynmen'e bir şarkıcı gözüyle bakmayın. Zaten bir YouTube fenomeni. Zaten adamın arkasında bir kitle var diyor. Doğru. Benim söylediğimi söylüyor yani, evet.
Biz de söylüyoruz onu. Evet.
O yüzden zaten 1-0 önde başlıyor. YouTube gibi bir mecrada kendi kitlesiyle başlıyor.
Hayatım Hande Yener onu şimdi bu dün biz bu yayının başından beri söylüyoruz.
Evet.
Diyoruz ki YouTube önemli. Sosyal medyanın en önemli mecrası YouTube. Şu anda YouTube'da iş yapan herkes her şeyin çok önünde 10 adım 20 adım önde başlıyor diyoruz. Zaten Reynmen'in de bu kafa tutması, fanlarının bize saldırması, herkese saldırması YouTube başarısı değil mi? Yani
Aynen.
Ha, terbiyesizlik yapması gerekmiyor ama evet.
zaten şarkıdan önce YouTube'u asla terbiyesizlik yapması gerekmiyor ama YouTube'un başarısının zaten çok biz önünde alkış tutuyoruz. Diyoruz ki kimler kimler YouTube'dan para kazanıyor diyoruz bir de üstelik. Hemen hemen bunu 2 günde bir konuşuyoruz.
Evet.
Ama sadece bu böyle kafa tutmak ya da Türk halkının bir yere getirdiği, sevdiği sanatçılara da işte eziksiniz demek falan hoş değil yani.
Ben şeyi de anlamadım.
Aynen.
Hoş da değil. Öteki, ama şeyi de merak ediyorum mesela ben 2-3 gündür onu düşünüyorum.
Şimdi Reynmen daha yeni yeni galiba cevap vermeye başladı değil mi? Ondan önce böyle bir ilk şarkısını dinlediğimizde hiç böyle bir terbiyesizliği, saygısızlığı yoktu.
Evet. Yok.
Ne oldu da mesela kimse hiç o dönemde de söyleyeceğim sana.
Şimdi
Herhangi bir sanatçı şey oldu mu? Destek çıktı mı Reynmen'e?
Banu Alkan.
Reynmen'in bütün şarkılarını.
Banu Alkan öve öve bitiremiyor Reynmen'i.
Banu Alkan mı? Ne alaka?
Kimseye konuşmak düşmez diyor.
Hayatım gerçek mesela Demet Akalın.
Beğenmedi.
Banu Alkan mı?
<laughs> Gerçek dedi.
Hayır yani müzik anlamında diyorum sana yani.
Evet.
Ben Fero'ya sahip çıktıkları gibi Reynmen'e terbiyesizliğinden evvel, söylediklerinden evvel sahip çıkan biri var mı?
Hayatım şöyle bir şey, Rain Man'in de çok fazla sanatçı şarkısını paylaştı.
Niye buna sahip çıkmıyorlar da ona çıkıyorlar?
Ece
Millet arabasında dinlerken paylaştı.
Aa
Seçkin destek verdi.
Bakın bir dakika,
bravo, bravo,
Ece
şöyle bir gerçek var.
bravo, bravo.
Seçkin destek verdi, ben hatırlıyorum.
Galiba Demet Akalın da onun şarkısını Okan Kurt'la beraber arabasının içinde Reynmen söylerken bir video çekip paylaşmıştı.
Bravo. Doğru söylüyorsun.
Bakın çok sanatçı da destek verdi. Belki birebir vermedi ama şarkı çok sevildiği için hepimiz arabamızda, evimizde, işte kuaförde, bir yerde nerede duyarsak hepimiz çektik koyduk. Aslında bir YouTube gerçeğiyle beraber arkasından bir sürü izleyicilerin, dinleyicilerin de değil mi? Bir sürü paylaşımını yaptılar.
Ha, bunu düşünsün izleyiciler reklam arasında.
Düşünsünler.
Cevabını sonra veririz.
Evet.
Zaten Gülşah Saraçoğlu da gelecek, konuşacağız.